Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere on beşinci derste yaptığım bir hatayı düzeltmek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi aslında bu hiç içime sinmedi. Uzun zamandır aklımda ama yeni fırsat bulabildim. Kusura bakmayın. Şuraya ben daha önce bu düzeltme videoları, birkaç tane daha düzeltme videosu yayınladım. Mutlaka onları da izleyin arkadaşlar. Böyle harf hatasıdır, okuma hatasıdır, ne bileyim işte yanlış yazmışım. Onları düzeltiyorum. Ya böyle bütün videolarda yanlış var gibi algılamayın. Her videoda yanlış yok ya da her şey yanlış değil. Yani öyle bir düşünceye kapılmayın. Bazen hani insanın dalgınlığına gelir ya, bir harfi yanlış okumuşumdur, yanlış yazmışımdır. Ya da işte o ilk iki düzeltme videosunu açıkladığım gibi benim bilgisayarımda Korece klavye yok. Yani zaten Türkiye'deki çoğu kişinin de olmadığı gibi. Ekran klavyesine yazmak zor olduğu için ya da telefondan yazıp işte bilgisayara çeşitli şekillerde gönderip yazmak çok zaman alıyor. Hani belli bir süre sonra slaytları hazırlamak istemiyorum. Yani o kadar uzun sürüyor. O yüzden ben hani bazı küçük kolay şeyleri Google Translate'ten çeviriyorum ya da farklı yerlerden hemen yazıyorum. Kopyala yapıştır yapıyorum. O yüzden hani biraz kolaylık olsun dedim ama bazen de böyle işte mesela pazar kelimesini bildiğiniz pazar yeri anlamında çevirip ben de videoda bildiğiniz şicak şicak diye okumuşum. Aslında yani neyse işte çeşitli nedenlerden dolayı böyle bir hata olmuş diyelim. Bu iryo ildir. Pazar günü iryo il. İryo il, tamam mı? Şicang değil. Şicang bildiğimiz pazar yeri anlamına gelen pazar. Gün, hani pazar günü anlamına geliyor. Pazar günü kelimesi iryo il. Pazar yeri, hani bildiğimiz domates, sebze meyve aldığımız yer var ya. O pazar şicang, tamam mı? Bunu defterde lütfen düzeltin. Ve şuna da aslında bir tık üzüldüm. Çünkü ben şicang'ı bu günleri öğretmeden önce pazar yeri anlamına geldiğini bu işte dersten on beşinci ders miydi bu? Evet. on beşinci dersten önceki bir videoda aslında öğretmiştim. Birisi de çıkıp demedi ki Simolya bunu yanlış yazmışsın. Hani burada sen bize pazar yeri diye öğrettin. Geldin burada da pazar günü diye öğretiyorsun demediniz. Buna bir tık kırıldım ama Korece'yi yeni, hani ilk on beş ders aslında daha başlangıç seviyesi olduğu için fark edememiş olabilirsiniz diye çok da hani üzülmedim ama bir tık hani şey oluyorum böyle. Dikkatinizden kaçması beni üzüyor. Lütfen dikkatli olun. Yanlış yazdıysam yanlış yazdığımı söyleyin. Çünkü bu diğerlerinin de yanlış öğrenmesini önleyecek bir şey. Ben hiç buna alınıp kızmıyorum. Mesela ilerleyen bir tane videonun altına birisi yazmış. Onun için için bir tane düzeltme videosu çekeceğim. Çünkü yanlış ya da hatalı öğrenmemeniz sizin için önemli. Benim için sorun yok. Ben zaten bakınca fark ediyorum. Videoların hepsini bir ara izleyip şey yapacağım. Şu video serisi tamamlanınca bütün videoları baştan hızlı bir şekilde hatasızca çekeceğim. Merak etmeyin. Ama şimdilik böyle küçük düzeltme videolarıyla idare edin. Tamam mı arkadaşlar? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Defterinizden bunu düzeltmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.